Bizim köylü Omar Çavuş bostan ekmiş tarlaya. Ekmiş emme havalarda kurak mı kurak, bungun mu bungun. Bir damlam rahmet yağmıyor. Yağmur yağacak yağacak, bostan dediğin doyacak, büyüyecek büyüyecek, kafen kadar olacak. Netsin Omar Çavuş? Her gün çıkıyormuş duaya, ellerini açıyormuş havaya. Ey kocaman Rabbim, hadi endi gari, gören seni. Sen ki her şeyleri olduran, içimizi sevgi dolduran bir yücesin. Keremin boldur, yağdır gari yağdır. Göster hikmetini, gücünü. Delivermiş şu göğün götünü de şangırdadı ve bir yağmur. Hadi gözünü seven, hadi. Bir gün, 5 gün, 10 gün derken duymuş koca Rabbim Omar Çavuş'un duasını, sesini. Delivermiş bir göğün götünü, bir şangırdadı vermiş gözünü sevdiğim. Bir şangırdadı vermiş bir yağmur, bir yağmur, üflen üf üf. Gökteki bulutla bir kavgaya tutuşmuşlar. Kafa kafayı vurdukça şimşek çakıyor, yeri göğü yıkıyor. Bir yağmış, bir yağmış, ortalığı sel almış. Bostanları silmiş, süpürmüş, götürmüş. Tarla cıscıbıldak kalmış. Sonun olmuş, akşam olmuş. Gün dağları aşmış, karanlık basmış. Uzun uzun şimşekler çakıp da gündüz gibi aydınlatmış. Omar Çavuş ellerini havaya açmış. Ey kocaman Rabbim, ne bostan kodun ne tarla. Şimdi de her dakika çakmağını çakıp çakıp da ne bakıp bakıp duruyorsun? Bir bok mu kaldı gari Omar'ın tarlasında? Demiş.